Basit ve tekrarlanan eylemler neden kaderi değiştirir? Merhaba arkadaşlar. Bu video, düzenli eylemlerin olayları, karakteri ve kişinin hayatını değiştiren enerjik bir dürtü yaratmasının nedenini anlatıyor. Devam etmeden önce lütfen beğenip abone olun, burada birçok ilginç, faydalı ve gizemli şey öğreneceksiniz. Şimdi ritüellerin gizli doğasını, kadim ritüellerden günlük alışkanlıklarımıza kadar öğreneceksiniz. Tekrarın enerji akışlarını nasıl şekillendirdiğini, ruhu nasıl etkilediğini ve gerçekliği nasıl yeniden yapılandırdığını öğreneceksiniz ve ritüelin gücünü anlamak, hayatınızı bilinçli bir şekilde yönlendirmenize yardımcı olacak. Ritüel mi, alışkanlık mı? Gerçekliğinizi ne kontrol eder? Ritüeller, farkında bile olmadan kullandığımız, dünyayı etkilemek için kullanılan kadim bir mekanizmadır. Tekrarlanan eylemler, sanki uzayda bir yol oluşturuyormuş gibi enerjiyi sabitler. Bir adım, belirsiz bir izdir. Ancak yüzlerce adım, olayların kendi kendine hareket etmeye başladığı bir yola dönüştürür. Bilgelerin, düzenli olarak yaptığınız şeyler sizi demesine şaşmamalı. Ritüel, dikkati odaklar, güç toplar ve içsel niyeti dış dünyayla birleştirir. Ve bir eylem bilinçli olarak gerçekleştirildiğinde, gerçeği değiştiren bir dürtüye dönüşür. Çünkü ritüeller, lestlerin büyüsü değil, kaderi yeniden yazan tekrarın büyüsüdür. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.